Metin Bey'in cümlesinin öge dizilişi aşağıdakilerden hangisiyle özdeştir? Arttırmaktadır yüklem. Sadece ev işlerinde değil, aile içi verilecek kararlarda da çocuğumuza danışmak, onun da fikrini almak özne. Çocuğumuza iletişimini ve kişiler arası fikir paylaşımını belirtili nesne. Evet, seçeneklerimize baktığımızda bununla özdeş olan seçeneğimiz hızlandıracaktır yüklem. Kardeş sahibi olan çocukların paylaşımını sadece kardeşle ve yakın akrabalarla ve kendi çevremizle değil, çocuğumuzun kendi tercih ettiği arkadaşlarıyla da aynı oranda zamanını paylaşmasını sağlamak. Buraya kadar arkadaşlar özne. Bireyselleşmesini, burası da belirtili nesnedir arkadaşlar. Dolayısıyla doğru yanıtımız D seçeneğidir.